Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gençler şimdi binayı bitirdik. Binanın bir özetini yapacağız. Biz buna mefhum diyoruz. Yani ondan anladığımız sonuç. Bina demek Arap ilminde kelimelerin türeyişini bildiren sarf ilminde fiillerin kalıpları demek. Kalıpları. O zaman biz bunlara ne diyoruz? İlm-i sarfın babları 35 bab, kalıp. 35 tane kalıbı var. Bütün Arap dilindeki fiillerin 35 tane kalıbı var. Birincisi sülasi mücerret. Sülasi mücerret kaç taneydi? 6 tane. Sülasi mücerret demek mazileri aslından 3 harfli olan fiiller demek. O zaman sülasi mücerret 6 bab, 6 tane kalıbı var. Tabi bunları biz gördük. Sizin elinizde bir cetvel var, onu getirin. Yarın getirin onu. Bu cetvelde zaten bütün binayı özetlemiş. Bütün emsileyi özetlemiş. Sülasi mücerret 6. Biz bunların daha rahat anlaşılması için bir beyit halinde söylemiştik. Fethu dammu, fethu kesru fethatan, kesru fethu dammu dammu kesratan. Fethu kesru, fethu dammu birinci bab. Ne demek? Mazi aynel fiili meftuh, muzari aynel fiili mazmum. Nasara yansuru. Fethu kesru, mazi aynel fiili meftuh, muzari aynel fiili meksur, darabe yadribi gibi. Fethatan, ikisi de fetha.
Fetaha yeftehu.
Fethaha yeftahu gibi. Ama o üçüncü babdan gelebilmesi için bir şart vardı.
Boğaz harflerinden biri olması lazım.
Ya aynel fiilinde, ya lamel fiilinde boğaz harflerinden bir tanesi olacaktı. Yani huruf halk diyoruz onlara. Huruf halk ha, ha, ayn, gayn, ha, hemze. Bunlar üçüncü babdan gelebilmesi için bazen kural dışı gelir ama genelde üçüncü babdan gelebilmesi için ya ortasında ya sonunda fiilin bu harflerden bir tanesi olacak işte. Fetaha yeftahu da ha gelmiş sonunda. Zehebe yezhebu de ortaya ha gelmiş. Kara'a yakra'u de ortaya hemze gelmiş. Ama mehmus fiiller de üçüncü babdan geliyor. Dikkat ederseniz genelde. Se'ele yes'elü. Bak. Se'ele yes'elü. O da her ikisi de meftuh. Ama ehade yahuzu derken hemze baş taraftaysa o zaman birinci babdan geldi.
Birinci bab.
Ketebe yektübü gibi. Demek ki sülasi mücerret kaç babmış?
6.
6 bab. Efendim dördüncüsü neydi? Faile yef'alü. Alime yalemi gibi. Beşinci bab her ikisi de ötre. Faule yef'ulü. Hasune yahsünü.
Hasune yahsunu.
Altıncı bab her ikisi de isre.
Hasibe yahsunu.
Hasibe yahsibü gibi. Etti altı bab. Bu altı babı bileceksiniz. Kalıp. Ama bunların binalarına dikkat ederseniz bu altı babdan beşinci bab dışında bütün babların binaları çoğu kez müteaddi, bazen lazım için.
Müteaddi.
Yani bu kalıplardan gelenler genelde mef'ul alır.
Bazen de lazım için olurlar. Sadece 5. bab lazım için. Ondan müteaddi olmazdı. Çünkü 5. bab mesela hasune Zeydün dediğiniz zaman Zeyd güzel oldu. Güzellik sıfattır. Sıfat başka birisiyle değil, ilgili değil. Kişinin kendisiyle. Güzellik, çirkinlik kişinin kendisinde olur. Ona biz ne diyoruz? Lazım. Geçiyoruz Sülasi Mezid'e. Sülasi Mezid kaç bab? Sülasi Mezid ne demek Türkçesi? Aslı üçlü olduğu halde üç üzerine ilave yapmak suretiyle, ziyade etmek suretiyle gelen bablar.
Ziyade edilen.
Kaç babdı bu?
12 bab.
12.
Bab 3 nevi.
3 neviydi. Birinci nevi sülasi mücerred üzerine bir harf ziyadesiyle 3 bab. Bunlara sülasi mezidin birinci nevi diyoruz. O da if'al, tef'il, müfaale babları. İf'alde hemze nereye getiriliyor? Başa.
Başa.
Onun aslı faaleydi. Bir elif getirdiniz, ef'ale oldu. İkincisinde tef'ilde nereye getirdiniz? Feale, ortaya.
Ortaya.
Ortaya ayın cinsine bir harf getirdiniz. Tef'il babında ne getirdiniz orada? Müfaale babında elif getirdiniz ortaya. Faale, faale idi. Elif getirdiniz, faale oldu. Bu üçüne biz ne diyoruz? Sülasi mezidin birinci nevinin babları. Üç bab. İf'al, tef'il, müfaale babı. Bunda da binalar vardı kendi arasında. İf'al babının binası çok kere müteaddi, bazen lazım için. Tef'il babının binası ne içindi? Kim söyleyecek? Tef'il babının. Orada okumuştuk.
Mutavat mı hocam?
Çokluk için.
Ha, çokluk için.
Çokluk.
Tekthir diyoruz ona biz. Tekthir. Yani üç noktalı sail olursa teksir. Şimdi üç noktalı sail olursa tekthir, çoğaltmak demek. Sinle olursa teksir, kırmak demek. Kessera yükessir, teksir. Tamam mı? Tekthir, fail olursa çoğaltmak, sinle olursa teksir, kırmak. Şimdi üçüncü babın, ikinci babın binası çokluk içinde. Bu çokluk bazen fiilde olurdu. Bazen failde olur, bazen mef'ulde olur. Fiilde olan misal neydi oradaki? Tavvefe Zeydünül Kâbete. Bunun anlamı neydi? Zeyd Kabe'yi çok tavaf etti.
Çokça. Çokça da.
Failde olan misal mevvetel ibilü, mevvete öldü, el ibilü çok develer.
Çokça.
Ölüm bir tane de ölen develer çok. Fail o zaman el ibilü. Peki üçüncü babın bir de mef'ulde olurdu. Gallaka Zeydünül babe. Gallaka kapattı, kilitledi, örttü. Zeydün Zeyd ne? El babe çok kapıları. El babe orada mef'ulü bir. Anladınız mı? Orada ne oldu? Mef'ulde oldu. Geçiyoruz müfaale babına. Müfaale babının binası
Müşakeret.
Mutabat.
müşareket, müşareket,
Müşakere.
Müşareket.
müşareket. İki kimsenin arasında çoğu zaman ortaklık için. Ama bazen müşareket olmaz. Tek kimseye ait olur. Tek kimsede ortaklık olmaz.
Tamam mı? Çoğu zaman demek ki müşareket, iki kimsenin arasında ortaklık. Bazen de ortaklık için olmaz. İşte katele Zeydun amren ya da katelehumullah misallerinde öyleydi. İkinci neviye geçiyoruz gençler. İkinci nevide sülasi üzerine iki harf ziyadesiyle beş bab. Onlara humasi diyoruz, beş harflere. Onlar da beş bab. Onlar neydi? İnfial, iftial, if'ilal, tefaul, tefaül babları.
İnfaal,
Bunlar hep burada yazdım zamanında. İnfial, inkesere babı. İftial, içtema'a babı. İf'ilal, ihmarra babı. Tefaul, tekelleme babı. Tefaul, tebaad, tekatele babı. Orada tekateleydi. Tebaadeydi. Tekatele de değil.
Tebaad,
Tebaade babı. Şimdi bunların binalarına gelince infial, iftial ikisi de mutavat için. Mutavat ne demekti? Müteaddi fiilin, geçişli fiilin bir işi yapmasından dolayı bir şeyin sonucunun meydana gelmesi, eserinin. Orada ne diyordu işte? Kesertü zücac, fenkesere zâlike zücac. Ben şişeyi, camı kırdım, o da kırılmayı kabullendi. Mutavat bu demektir, kabul etmek. Cemaatül ibile feştema zâlikel ibil, o da onun gibi. Üçüncüsü if'ilal babı binası mübalağa ile lazım içindi. Mübalağalı lazım. Öyle değil miydi? Hamura Zeyd'in sülasisinde mübalağa yok. Zeyd kırmızı oldu. Ama ihmarra deyince çok kırmızı oldu. Kıpkırmızı değil, çok kırmızı. Çok kırmızı, çok daha o kıpkırmızı olan daha mübalağalısı var ileride gelecek. O zaman bunun babı, binası da bu. Dördüncü babın binası teklif içindi. Tefaul babının. Teklif ne demekti? Oradaki tarifiyle tahsilül matlubu şeyen bade şeyin. Arzu edilen şeyin azar azar meydana gelmesi. Teallemtül ilme meseleten bade meseletin gibi. İlmi mesele mesele öğrendim. Ondan sonra geçiyoruz beşinci babın tefaül babı, tebaade babı. Bununki de çoğu zaman iki ve ikiden fazla kimselerin arasında ortaklık için olur. 2 ve 2'den fazla. Beş babı da bitirdik mi? Demek ki bu beş baba biz ne diyorduk? Humasi.
Humasi,
Yani iki harf sülasinin üzerine iki harf getirmekle beş harfli olanlar. Üçüncü neviye geçiyoruz. Üçüncü nevi dört bab. Bunlara da aslı üçlü, üç harf getiriyoruz. Altı harfli oluyor maziler.
Südasi,
İstifal, istahrace babı. İf'al, ya şevşebe babı. İf'illal, iclevveze babı. İf'ilal, ihmarra babı.
Bunları isteyeceğim yarın. Yarınki şeyde bunları isteyeceğim sizden. Ondan sonra şimdi istef'ale babı, istahrece babında bunun binası çoğu zaman müteaddi, bazen lazım için. Bazen de ne diyordu orada? Talebi fiil için olur. Talebi fiil ne demekti? Ya bir şeyi istemek. Estağfirullah'e gibi. Allah'tan bağış diliyorum.
İsterseniz.
İkincisi efendim ya şevşebe, o da mübalağa lazım için. İclevveze, o da mübalağa lazım için. İhmarla, o da mübalağalı. Ama o ihmarlanın manası ihmarladan daha abartılı. İşte ona kıpkırmızı diyebilirsiniz. İhmarla Zeyd'in dediğiniz zaman ihmarla Zeyd'inden daha fazla kırmızılığı var. Kıpkırmızı oldu demektir. Kaç bab etti burada? Şimdi 12 bab. 6 sülasi mücerret. 12'de sülasi mezid 3 nevi 18. Ondan sonra rubai mücerrede geliyoruz. Rubai mücerred ne demekti? Aslından 4 harfli olan fiili mazi, fiiller.
Harfi olan
Bu kaç babdı? Bir bab. Dahrece babı. Bunun mülhakatı, mülhakat neye deniyordu?
Buna eklenenler
Aynı kalıptan getirilen, aynısına benzetilen bunlar kaç taneydi?
katılanlar.
6 tane.
6 tane.
Onlar da 6 taneydi. Öyle değil mi? Fev'aleten havkale babı, feyaleten beytara babı, fayeleten asyareten babı, faveleten cehveleten babı, faleleten celbebeten babı, celbebe babı, faliyeten selga babı. İşte 6 tane etti. 6 tanesini saydık. Buraya kadar özetleyeceksiniz. O zaman 18, Rubai Mücerret 1 bab 19, 6'da mülhakatı 25 mi 24 mü?
25. 25.
25. 25 tane babı görmüş olduk 35 babdan. Yarın da öbür tarafı özetleyeceğiz. İnşallah kitaplarınız gelirse nahva başlayacağız ama o size verdiğimiz o bir cetvel halinde vardı onları. Oradan bakın, bu dediklerimin hepsi var. Hem oradaki şeye alışın yani o cetvele alışın. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi bundan biz namaz falan kıldıracak değiliz. Vaaz edecek değiliz. Niye öğreniyoruz ya bunları?
Temel. Temel.
Sadece fiillerin kalıplarını bilmek için. Çünkü Arapçada bu fiiller ancak bu kalıplarda olur. Başka kalıplarda olmaz. Aksam-ı semaniye gelecek, aksam-ı seba gelecek. Gördük onları. Onların da belli manaları var, anlamları var. Çok zor değil. Böyle kolay bir özet. Yarın da Rubai Mezit'ten aşağısını özetleyeceğiz. Bunları burada iyi muhafaza ederseniz sizin için temel bilgiler olur bunlar. Ondan sonraki gelen bilgilerinizi bunun üzerine bina edeceksiniz. Mesela bir fiilin sülasi bir fiil öyle diyelim. Abdullah'a sorayım bakayım. Abdullah yüzünü göster bakayım.
Şimdi bir fiilin hangi babdan, kaçıncı babdan geldiğini nereden bileceğiz?
Sözlükten bakalım.
Abdullah Şehir'den değil.
Tabii.
Abdullah nereden bulacağız?
Sözlükten hocam.
Ha, bir fiilin hangi babdan geldiğini bilmek için ya da o fiil rubai mi, sülasi mi, sülasi mezit mi, onların kriterlerini biz genelde lügat kitaplarından bakacağız. Lügat kitaplarına mucem kitapları deniyor. Mucem. Mucem sözlükler. Sözlüklere bakacağız. Sözlüklerden bulacaksın. Evet. Bu kitabı inşallah okuduktan sonra avamili bir güzel anlayacağız. Ondan sonra maksuda geçeceğiz. Diğer derslerimiz devam edecek. Şimdilik cumartesi günlerinde önceden söylediğimiz o bizim üç dersimiz vardı. Neydi? Tefsir, hadis,
Hadis.
Fıkhul Ekber.
fıkh ekber. 3. O üç dersi bir zaman devam edelim. O fıkh ekber bittikten sonra hadis de zaten bir hadis bitecek. Ben başka bir şey düşünüyorum. Cumartesi günlerini tamamen Kur'an-ı Kerim dersine öğlene kadar.
Çok iyi oldu.
Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'i önceden okumuş olanlar var. Ya da İmam Hatip'te okumuş olanlar var. Bir de sade ilahiyata girdikten sonra okuyanlar var. İnşallah ben hoca da buldum. İyi bir hafız gelecek size. Sabah 9'dan 12'ye kadar sade Kur'an-ı Kerim ve tecvid. Kur'an-ı Kerim tecvidi halletmeden bizim meslekte başarı olamaz. Kur'an-ı Kerim bileceksiniz. Doğru okuyacaksınız. Kur'an-ı Kerim bilmeden adam ilahiyat mezunu ama Kur'an okumasını bilmiyor. Çok perişan olur. Diyelim kürsüde vaiz. Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsa perişan olur. Mihrapta imam güzel bilmesi lazım. Hatip bilmesi lazım. Müftü bilmesi lazım. Güzel okuyacak. İnşallah bu dediğim o üç dersi belli bir yere getirdikten sonra cumartesi günler, o zaman haftanın 4 gününde Arapça, bir gününde Kur'an-ı Kerim, bunu devam edeceğiz ama. Bunu devam edeceğiz. Ve cuma günü akşamları da şimdilik talim-i talim dersimiz var. İleride bakarsınız o bittikten sonra başka bir ders koyabiliriz. Onu da öyle devam edeceğiz. Pazar günlerinde boş bırakıyoruz. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.